Evet, paldır küldür geldim. Selam, herkese merhaba sevgili astroloji severler. Ve Fulya ile astroloji sayfasını hala takip etmediyseniz takip almanızı önemli rica ediyorum arkadaşlarım. Uzun zamandır e, yayın yapmıyordum biliyorsunuz ama artık yayınlarıma başlama kararı aldım. E, ufak ufak ben de bir iki çift söz söyleyeceğim gökyüzüyle ilgili. beş Haziran'da, iki bin yirmi yılının beş Haziran'da on beş derece Yay burcunda bir tutulma olacak. Bu tutulma açıkçası Kuzey Ay ve Güney Ay düğümünün e, İkizler Yay aksına da gelmesinden kaynaklı yeni bir süreci e, startını veriyor bize. E, ve ben bunu çok fazla irdelemek istiyorum. Kendi hayatımda da sizlerin hayatında da çok fazla e, orijinal şeylerin gerçekleşeceğini hissediyorum. En azından daha zevkli konular e, olacağını hissediyorum. O yüzden görüyorum daha doğrusu. Bunu, e, bu konularla ilgili tekrardan yayın yapma kararı aldım. Sizlere temas etmek istiyorum. İletişim halinde olmak istiyorum. Bu konuları nasıl yaşıyorsunuz bu yılı, bu bir buçuk yıllık bir süreci nasıl geçireceksiniz çok merak ediyorum. Daha önce de e, benzer e, özellikle Yengeç Oğlak aksındayken sizlerle birlikteydim. Onun öncesinde bir parça yine katılmıştım, aranıza girmiştim. Ama bu İkizler Yay aksındaki Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümünün Rahu ve Ketu'nun yapacaklarını bu tutulmalarda desteklenerek neler olacağını çok merak ediyorum. Evet, öngörülerimiz var elbette ki ama e, sizlerin yaşantıları bize en büyük referans. E, zaten astrolojide bu referanslarla e, şekillenmiş bir ilimdir arkadaşlar. Şimdi yükselen koç burçları e, ile başlayacağım. E, ve şunu söyleyeyim sizlere. E, mutlaka güneş burcunuzu ve ay burcunuzu da dinleyin diyeceğim ama hani tutulma anlatıyorsam dinleyin. Onun dışında çok fazla e, açıkçası etki almazsınız. Genelde yükselen burcunuza göredir. Onda bile benim söylediğim dereceye sizin haritanız bir kaçıncı günde denk gelecek, o açıya tam girecek misiniz? Olacak mı, olmayacak mı? Belki hiç etki almayacaksınız. Ha, enerjinizi çok yükseltirsiniz, çok yüksek frekanslı bir insansınızdır. Gökyüzündeki o etkilerden de ucundan kıyısından yakalanırsınız ya da yakalanan kimselerle çevrenizdedir. Yine bu videolar mutlaka size etki eder, faydası olur, olmalı. O yüzden buradayız. Ben astrolojiyle tanışmadan önce böyle bir bilgi, hani tanış, tanışıklığımız tabii ki herkes çocukluğundan beri astroloji bilir ama burç yorumları olarak bilir. Astroloji öyle bir şey değil. Astroloji gerçekten çok e, içine girdikçe ben küçülüyorum. E, öğrendikçe hiçbir şey bilmiyormuşum gibi hissediyorum. O yüzden burç yorumlarından ibaret değil. Kesinlikle herkes keşke astroloji öğrenmeye çabalasa, keşke okullarda ders olarak verilse, gündemimize, hayatımıza, haberlere e, Üniversitede kürsüsü olsa her yere girse keşke. Çünkü e, çok muazzam bir bilgi kaynağı, aynı zamanda tehlikeli bir alan. Çünkü e, bu bilgi e, kimlerin elinde nasıl kullanılıyor? Tabii ki bu çok önemli. E, kendine medyum diyen, ki belki öyledir bilmiyorum, astroloji bilgisiyle çok fena şeyler yapabilir. E, ben almış olduğum eğitimlerde bununla ilgili ikazlar aldım arkadaşlar. Onları sonra paylaşabilirim sizlerle. E, eğitim süreci dedik. E, yükselen koçlara gelelim artık ve sevgili yükselen koçların beş Haziran'da Yay burcunda gerçekleşecek olan bu tutulmada gerçekten eğitim evleri çok aktif hale gelecek. Mutlaka ve mutlaka bir takım eğitimlere dahil olacaklar. Ve bu eğitimler akademik eğitimler de olabilir. Gerçekten kariyerleriyle ilgili, kariyerlerinde ünvan alabilmek adına girdikleri eğitimler olabilir. Böyle bakabilirsiniz. Akademi e, yapanlar varsa ya da akademi düşünenler varsa mutlaka başvuru yapsınlar, çaba sarf etsinler. Dil öğrenmek isteyenler için mükemmel bir açı sevgili yükselen koçlar ki isteseniz de istemeseniz de zaten bu konular sizin önünüze düşecek ve çok kısa bir süre içerisinde şu an Haziran ayının bu etkileri artı eksi bir, bir buçuk ay içerisinde belli olacak, etki, etkili olmaya başlayacak. Şu anda bile belki ufak ufak gelmeye başladınız. Frekansınızı olabildiğince yükseltin. Eğer gerçekten buradan bir ekmek yemeyi istiyorsanız, planlıyorsanız bence yapın. Ee, bunun dışında e, İkizler Yay aksındaki bu e, Rahu ve Ketularla bu tutulmayı birleştirdiğinizde ben çevrenizin değişeceğini düşünüyorum. Çevrenizden bazı kimselerin eleneceğini, yeni kimselerin geleceğini düşünüyorum. Bu tamamen kişiden kişiye değişir. Neye göre kişiler gidecek, neye göre gelecek? Yeni aydan olumlu etkilenenlerle dolunaydan olumlu etkilenenler birbirinden farklıdır. Bazı insanlar yeni ayda yeni şeyler olur deriz. Onun hayatında bitiş olur. Bazı dolunaylarda bir şeyler biter deriz. O kişinin hayatında yeni bir şey başlar. Bu tamamen sizin haritanıza göre bağlı bir şey. Ha bu konuda ben ne kadar tecrübeli ve bilgiliyim. Ben de birçok şeyi yaşayarak görüyorum. Ha bildiklerim de oluyor. Ee, beraber öğreniyoruz, gelişiyoruz diyelim. Ee, danışmanlıklarımda da zaten belirtiyorum. Bilgim nereye kadar, nereye kadarını görebilirim. Belli bir çerçeve var. Ee, onun ötesinde tabii ki bir sürü üstad var bununla ilgili. Ama zaten kendi kendinize test edebilirsiniz. Bence bunu yapın. Ee, bize aldığımız astroloji eğitimlerinde bunu çok söylüyorlar. Ee, gökyüzündeki mesela Merkür gerilemesinde takip edin kendinizi. Yılda dört defa oluyor yani. Birini kaçırsanız diğerini de yakalayabilirsiniz. Neler yaşıyorsunuz? Şöyle bir not edin bakalım neler oluyor. Bir sonraki Merkür gerilemesi başka bir evinizde olacak, okey. Ama e, sonuçta e, size etki ediyor mu? Neleriniz aksıyor? Merkür gerilemezken neydi? Aynı konu gerilerken ne oldu? Mesela buradan yola çıkabilirsiniz. Aynı şey tutulmalar için de geçer tabii ki. Rahu Ketu aksında gerçekleşecek olan açılarla da ilgili. Her açıyı matematik gibi böyle hayatımızda yazıp çizerek yaşamak tabii ki zor. Bu zaten bizim işimiz.
Ama merak edenler için kendilerini yeni aydan mı etkileniyorum, dolunaydan mı etkileniyorum, hangisi bana yarıyor'yu test edebilirsiniz. Her ay oluyor mesela bir yeni ay, bir dolunay. Bu ay tutulması da tabii ki bir dolunay aynı zamanda. E, bitiş kapanış enerjisidir, sonuç enerjisidir ama ben yükselen koçların geçtiğimiz yıl başlattıkları bir eğitimi belki bu yıl sonlandırabilirler. Artık e, bununla ilgili belki bir belge alabilirler kendilerine. Bu anlamda da olumlu bir katkısı var. Ünvanlarına katkısı olacağını düşünüyorum. E, bu eğitimin iş, ömür boyu bu eğitim hayatlarında var olacak yani. Böyle bisiklete biner gibi hiç unutmayacağınız bir eğitim süreci olacak diye düşünüyorum sevgili yükselen koçlar. Çok konuştum. E, boğalar için bir dinlenme istiyorum sizden. Görüşürüz.